Hello dostlar, merhaba. Ben Dilay ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllardır istediğim bir yere gidiyoruz. Bugün tıp balosuna gidiyoruz. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Gerçekten üniversite birden beri aşırı özendiğim, aşırı istediğim bir şeydi ve çok şükür ki bu çok şükür ki bu yıl bizim okulda yapmaya karar verdi. Ve şimdi beraber hazırlanıyoruz. Benim her yere olduğu gibi şimdi biraz acelem var. Saçımı, makyajımı yapacağım. Sonra gideceğiz. Allah'tan böyle kırk dakikalık bir mesafede de rahat gideceğim. Evet. Şimdi elbisem böyle strapless drapeli. Ee, saçımı maşa yapacağım. Yıkadım, kuruttum. Ee, saçımı kurutmayı her zaman göremiyoruz maalesef. Saçımı ama kupkuru yaptım. Şimdi çok hızlı bir şekilde maşa yapacağım. Maşam da yirmi dakika gibi bir şey sürüyor. Bir saatim var yaklaşık. yirmi on beş yirmi dakikada makyajım sürüyor. Bu şekilde. Maşa yaparken önce saçımı bölmelere ayırıyorum. Altı ayırdım şimdi. Tokayla toplayacağım. Yani maske falan yaptım. İnşallah tutar ve çok düşmez. Haydi bakalım. Şimdi önce başlayalım. İlkine. Bunu da ikiye ayıralım. Maşayla olan ilişkim tamamen şans yani. Hani o gün nasıl olacaksa öyle oluyor. İnşallah bugün güzel günlerden bir tanesidir. Evet. Evet, birinci kat bitti. Arkaları yaptım. Zaten bunlar epey düşecek bence. Yani bir de arka zaten bunlar. Şimdi ikinci kata geldik. Şuraları falan yapacağım. Ay bu istek ömrümü. Şu arka kısımlarda çok saçım var. Önce bu katmanın arkalarını yapacağım. Çünkü arkayı yapması takdir edersiniz ki göremediğimiz için daha zor. Bir de şu favorilerimdeki kısımlara ince iki maşa yapacağım. Şöyle. Bu arkadaşa da yapacağız aynısını. Bu arada ben rastgele sarıyorum genelde. O yüzden bazen hatta saçma oluyor maşalarım yani. Saçım da çok komik görünüyor şu an. Şimdi arkasını şu, şu tutamı yapacağız. Şimdi burada şöyle yapıyorum. Burayı bir daha alıyorum. Hep de bu kısmı göstermiş. Böyle geriye doğru sarıp bir daha alıyorum bu kısmı. Şöyle, şöyle. Çeviriyorum biraz da. Sonra salıyorum. Ve daha kalıcı ince bir bukle yapıyorum. Mesela ertesi günlerde falan da saçımı düzeltirken buraları önceye alarak düzeltiyorum. Öyle daha kolay oluyor. Şimdi bayağı saçma görünüyorum ama trust the process. Evet, bibikli kuşumuz da öttüğüne göre saat altıya beş var demektir. Allah'ım inşallah güzel olur ya. Şimdi asıl. Bakın bu kolay, bu kısmı kolay yapıyorum. Tersime gelmiyor da. Diğer kısım aşırı tersime geliyor yani. Önce bununla başlıyoruz. Şöyle alıyorum. Şöyle. Bunu da yapabiliyorum da diğeri tersime geliyor. Biraz da öteliyorum ki şu izi kalmasın. Şöyle yapıyorum biraz. Bu arkadaş nerede acaba? Aa, bir de aynadan yaparken hiç hiç anlamıyorum. Asla anlamıyorum yani. Şimdi gelinin kız kardeşi gibi durumuna bakmayın. Bu düş hem düşüyor hem insani hale geliyor. Tamam. Şimdi asıl olay zaten bunun burası. İnşallah Allah'ın izniyle buradan atlatırsam bu kısmı da yaparak. Ah, şeyim kayıyor, telefon kayıyor.
Ee, halledeceğiz. Hızlı bir şekilde makyaja geçeceğim. Evet. Şimdi kamerayı kapatayım da heyecanlanmayayım. Evet dostlar. Oldu yani. Ama bu olmuyor. Bakın bu buna garip bir hal oldu. Bunu nasıl düzelteceğimi de hiç bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi. İnce ince yapmayı deneyeceğim. Ama e, hani takip ederseniz ki çok gerildim ve kalp krizi geçirmek üzereyim. Heh, bir tanesini hallettik şükür. Şimdi bir de şu iki arkadaşı da ikiye bölerek yapayım. Çok da ince olmasınlar. Veya tek bir bütün yapayım. Heh. Tamam. Oldu. Evet. Bunlar zaten gittikçe düşer diye tahmin ediyorum ki düşmeye başlamış bile. Şuna bir çare. Bunları iki ince bir daha sarayım ya. Risk olmasın. Hiç hoşuma gitmedi. Aa, olmuyor. Tamam. Düzleştirici bir deneyeceğim orayı. Yes, evet. Oldu. İnşallah bitmemişsindir. Yes, evet. Olduğunu düşünüyorum. Zaten bunlar bu kadar spreye rağmen yine düşecek muhtemelen. Hatta evden çıkmadan önce şu burayla daha fazla oynamak istemiyorum ama korkutuyor beni yine de. Yani tamam, daha oynamayayım. Evet. Biraz daha oynarsam çünkü hem geç kalmam yetmiyormuş gibi yanımda bir de maşa götürmem gerekecek. Evet. Şimdi makyaj yapmamız lazım çok hızlı bir şekilde. Evet, ışık hızı bir makyaj yapacağız. Yani bu kadar özel bir güne neden bu kadar geç kaldığımı ben de bilmiyorum. Allah bilir ben kendi nikahıma, günüme, nikahıma, düğünüme falan da geç kalırım. Şimdi cildim aşırı aşırı kuru olduğu için Ramazan'dan dolayı hayvan gibi nemlendirmem lazım. Aslında bugün bir tane video çekmek istiyordum. Tabii ki de vaktim yok yani şu anda. Neden okuduğumu, neden okumak istediğimle alakalı ama bu yılın on dört Mart özel videosu olacaktı. Hani maşallah cildim de her özel gün olduğu gibi yine bana küstü yani. Bir de seçmece gibi hayvan hayvan gibi. Çok hastayım, ne hayvan gibi. Şimdi e, şu ikisini karıştıracağım. Evet, hala ışık hızında çalıştığımı zannediyorum. İnşallah gerçekten ışık hızında yapıyorumdur bu işlemlerimi. Evet, şimdi süngerle de bir posta dağıtacağım bunu. Ay, süngerim nerede? Hadi ya. Ay, burnum da akıyor. Özledim doğrudur ağladım da. Göz bizim ziyanı yok sen bilme. Dar var işte biz ikimiz mesela. O kadar uzaklaş ki ararsam gelme. Önce kontür. Gözümün ziyanı yok ararsam gelme. Şu burnumdaki kontürün fazlalığını alacağım. Çatam nerede? Aynen. Seninle savaştayım, beni niye aramadın? Ama kendime sanmadım. Şimdi allıklar. Ya of, gerçekten of yani. Ne diyeyim <laughs> ya? Acele ediyorum diye mi olmuyor ya? Acele ediyorum bu kadar hevesliyim diye mi olmuyor ya?
Neyse. Şunları kullanacağım. Far sürmeyi düşünmüyorum. Allık süreceğim ve highlighter süreceğim. Yine Missha'nın highlighter'ı. Bildiğiniz ellerim titriyor yani aceleden. Bir de o makyaj çantasına daha dün geçtim yani. Hemen pislendi. Biraz daha allık süreceğim. Ama şundan. Yani bunu daha pigmentasyon bir bitirirse çok olur. Party, party, allık körlü bir insan olsaydı muhtemelen ben olacaktım. Şimdi göz altımı te tert, hartla kapatacağım bir tur. Sonra kontür çizgimi düzenleyeceğim. Evet. Şimdi kalan yani fondötenle kont tamam. Şimdi ise önce göz kalemiyle bir baz şey yapacağım. Alt çizgi yapacağım. Sonra üstüne eyeliner çekeceğim. Şöyle. Yani beğendim gibi. Ama gibi. Her an cinnet geçirebilirim demek oluyor bu. Şimdi pudra. Sadece göz alt, sadece göz altımı sabit. Oha. Sadece göz altımı sabitleyeceğim. Sanki burada ayna varmış. Hiçbir şey yani. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Pudra hiç gelmiyor mu? Bana mı? Ben mi sinirden kafayı yedim? Ben geç şimdiden kaç. Tamam herhalde. Allah'ım ya. Bunun kapağı nerede? Ya. Ay çıldırdım. Şimdi bir tek highlighter süreceğim. Sonra bitiyor. Allah. Sen benim bir gözüme kaç da bak ben ne yapıyorum. Ana rimel sürmeyi unuttum. Evet. Aa, ne oldu göz altıma? Ay ağlayacağım ama artık yeter. Sesim de çıkmıyor. Bırakacağım böyle biliyor musun? Böyle kalsın diyeceğim yani. Ya bu niye böyle burada kaldı? Bence pudra yüzünden biliyor musunuz? Çok rezil oldu. Makyajım o kadar kötü oldu ki. Burnum da akıyor. Çok güzel. Buçuk saat. Ya şimdiden on dakika geç kaldım. Ben arkamı kendim kapatamıyorum. Öyle bir rezil bir durum da var. Ben söyleyeyim yani artık olmuşla ölmüşe çare yok. Göz kapa... Ay tövbe estağfurullah. Yani bugün... Bugün ne oluyor ya? Abi ben bu makyajı her gün yapıyorum ya. Ay yiyeceğim. İkra sırada sen varsın.
Oldu mu? Dur biraz daha çekeyim, tam çekemedim.
Orucu bozuldu vallahi.
Merhaba.
Affeder.
Oha, çok kısa sürüyor lan.
Ben de. Bitti mi ama kafam dönüyor. Çarşı her şeye karşı bir dakika çekeceğim.
Daha var mı? Bu Zeynep tadı damağında kaldı.
Ben Zeynep Işıl Topgül. Bu salak salak söyleyeyim.
Bugün yirminci T F O'da. Çok güzel.
Ayaksız şeytan.
Bu orucu bozuyor mu? Ben de yapmak istiyorum.
Pek zannetmiyorum ama.
<laughs> Babam, babam var ya.
Bozar. Bence bozar. Sigara gibi düşündüm. Yani ben de şimdi fetva vermeyeyim burada, ne alaka sanki.
Arayalım mı Diyanet'i?
Ve kafa.
Zeynep bak, küfürleri kırpmam gerekiyor, küfürsüz konuş.
Evet. Aa tamam, o zaman küfürsüz. Şimdi ne konuşayım?
Ee,
Orada bir köy ne diyeyim? Bu konu küfürsüz.
ha şey şey.
Abla salak mısın bugün cumartesi?
Hayır acı. Hayır.
Son bir fırtlık kaldı muhtemelen ben.
Hayır şey desene. Ee, bir gün bir sehabe. Hadi ağzına kuvvet.
Bir gün bir sahabe çölde yürüyor. Bir karınca görüyor. Diyor ki ey karınca nereye gidiyorsun?
Diyor ki in the tel. Ay kafam döndü lan.
Ay, ay hiç güleceğim yok.
En son şunu da çekeyim
<laughs> Müptela oldum. Ya.
Dibini sıyırdı.
Satıcı değil de biçiciyim de. Genel geldi. O çok iyi. Wow, o kafası çok iyi bu arada.
Evet, anneni izleteceğim bunları.
Sevgiler. Sa- Aa. <clears throat> Evet bitti, bu kadardı. Çok iyi.
Senin bu kaç?
İki.